Peki bir sabah kalktığında sen, sen, sen bir sabah kalktığında, bir sabah uyandın.
Yani ne demek isteniyor ben onu anlamıyorum yani. Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen sabahları nasıl uyanıyorsun? Normal mi? Ruh halin nasıl yani?
Gayet iyi. Gayet iyi.
İyi. Benim mesela ruh halim bozuk uyanıyorum. Sebebi ne biliyor musun? Çünkü ha dok doktora öyle gidelim.
Tanıdık doktorlar var seni gösteriyor. Arif Verimli'ye hemen bağlansın Arif Verimli.
Hayır bak niye biliyorsun?
Hemen diyelim ki bu üşütmüş kafayı.
Sebebi ne biliyor musun? Hayır sebebi ne biliyor musun? Kafayı üşütüp üşütmemek değil. Bak ben milyonlar kafayı üşütmüş. Ben onların temsilcisi olarak üşütmem hiç önemli değil. Milyonlara kafayı neden üşütmüş?
Sen diyorum Chelsea basın sözcüsü olarak görüyorum ben seni
Baba bak ne,
Yok, bunun önüne bir
orada.
hayır neden?
kağıt koyalım.
Neden üşütmüş biliyor musun?
Adnan Lampard.
Milyonların üşütmecisi.
Bak neden üşütmüş biliyor
Adnan
Adnan
musun?
Aybaba.
Lampard.
Milyonlar, milyonlar Türk futbolundaki bu tip yöneticiler için, baskı için, bu yapılan baskılardan dolayı üşütmüş milyonlar.
Yazsana şuraya.
Bak Fenerbahçe kulübü, bir dakika sen bak işte.
Ya kardeşim.
Benim mesela ruh halim bozuk uyanıyorum. Sebebi ne biliyor musun? Çünkü ha dok doktora öyle gidelim.
Tanıdık doktorlar var seni gösteriyor. Arif Verimli'ye hemen bağlansın Arif Verimli.
Hayır bak niye biliyorsun?
Hemen diyelim ki bu üşütmüş kafayı.
Sebebi ne biliyor musun? Hayır sebebi ne biliyor musun? Kafayı üşütüp üşütmemek değil. Bak ben milyonlar kafayı üşütmüş. Ben onların temsilcisi olarak üşütmem hiç önemli değil. Milyonlara kafayı neden üşütmüş?
Sen diyorum Chelsea basın sözcüsü olarak görüyorum ben seni
Baba bak ne,
Yok, bunun önüne bir
orada.
hayır neden?
kağıt koyalım.
Neden üşütmüş biliyor musun?
Milyonların üşütmecisi.
Adnan Lampard.
Bak neden üşütmüş biliyor
Adnan
Adnan
musun?
Aybaba.
Lampard.
Milyonlar, milyonlar Türk futbolundaki bu tip yöneticiler için, baskı için, bu yapılan baskılardan dolayı üşütmüş milyonlar.
Yazsana şuraya.
Bak Fenerbahçe kulübü, bir dakika.
Ya kardeşim Sinan Engin değil mi Kudüs'ü arkandayım diye bağıran?
Sen bak işte ben senin sözünü kesmedim. Bir dakika hocam bak ben senin sözünü kesmedim.
Onları niye anlatmıyorsun peki?
İki dakika ne sonra hemen ben fazla uzun da konuşmam diyorsun. Öz ve net konuşurum. Direkt konuşurum. Yüzüne söylüyorum.
Ya sen çok, senin
Bak ben sana
Hiç arkadan koyalım.
klasik hastalığın ne biliyor musun?
şimdi sen bana söyler misin?
Sen çok konuşuyorsun ama bir şey söylemiyorsun.
Aziz Yıldırım Başkan, Aziz Yıldırım Başkan müthiş bir yatırım yapmış.
Senin hastalığın o.
İnanılmaz bir obje.
Konuştuğun zaman bir şey de söylesen gam yemeyeceğim yani.
Bak inanılmaz. Sen anlamıyorsun. Ya işini ben konuşuyorum da sen anlamıyorsun.
Konuşuyorsun sadece.
İşine geleni alıyorsun cımbızla.
Ya neyi ben hepsinin cevabını veriyorum işte sana.
Gelmeyeni. E o zaman bak ben sana anlatayım dinle o zaman. Bak diyorum ki Aziz Yıldırım Başkan büyük yatırım yapmış. Fenerbahçe'yi hakikaten dünya kulübü olarak bir yere getirmiş. Bir noktaya daha da inşallah ilerilere de götürür. Temennimiz bu. Ama ben de diyorum ki koskoca Fenerbahçe kulübünün bana göre Hakan Sivriselvi gibi hakemlere M H K'de tayinlerde etkili ol.
Evet eminim temenniyle o olduğunu.
Bir dakika. Tayinlerde etkili olacak kurum.
Zaten bu senin fikrin.
Aa, hocam bir dakika.
Sen biraz önce dedin ya benim beynim hasta diye.
Ama bak sen bir dakika.
Senin hasta beyninden çıkıyor bu tür şeyler zaten.
Bak bir dakika. Bak bak. Sen hayır hasta beyinden de bu bak.
Ne alakası var abicim?
Milyonlar hastalık bak. Bak Fenerbahçe Federasyondaki kurumlarda Fenerbahçelilere.
Evet.
Dinliyor musun? Şu anda yönetiminde olan bir dönem federasyonda görev almış üyeye atıyorum. İsim vermiyorum.
Ahirete intikal etmiş bir cümle cemi cümle Müslümanlara.
İsim ver. Cümle Müslümanlara
Sen de
Ya eğer Oğuz Sarvan
vesaire.
camide miyiz?
Şimdi bak
Fenerli olsa bu
Neredeyiz ya?
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin hocam bak bak Fenerbahçe'nin bunlara ihtiyacı yok biliyor musun?
akşam maçı doksan dörtte doksan dörtte bitirirler. doksan beş buçukta Fenerbahçe golü yemez kardeşim. Yok tabii Fenerbahçe'nin kimseye ihtiyacı yok.
Var mı? Bir dakika var mı? Fenerbahçe değil şu görüntüler.
Evet.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sizin medyanız o kadar güçlü ki sizin bir de ayrı bir dünyada bir medyanız var. Ben bu doğru.
Nerede abi bunlar?
Ha hocam.
Farazi konuşuyorsun.
Ya bak baba eğer şu görüntü yemin ediyorum sana şu görüntü pardon.
Nerede bunlar? Kim bunlar ya?
Şu görüntü eğer Beşiktaş Galatasaray olsaydı var ya yarın gazetelerde manşet infial.
E Beşiktaş'ta olmadı mı?
Bak bu çocuk bak ben bak.
Beşiktaş'ta olmadı mı?
Ben Oğuz Sarvan ailesine hiçbir şey demiyorum. Fenerbahçe olur Galatasaray bu benim.
Ya ne diyebilirsin Oğuz Sarvan'ın ailesine?
Bak demiyorum zaten anlamıyorsun ki. Ama bak şunu diyorum.
Evet.
Bir şey Türkiye'de yanlış ya.
Niye abicim hep Fenerbahçelilerde Fenerbahçeli olunca bir şeyler yumuşak geçiyor da bu dünyada?
Ya neyi yumuşak geçiyor kardeşim?
Türkiye'de Beşiktaş Galatasaray olunca sert geçiyor ya.
Geçen hafta sen hakikaten kendini itiraf ettin.
Allah aşkına söyler misin? Ben bunu anlamıyorum ya.
Seni ben bir dur bir tebrik edeyim ya.
Ben bunu anlamıyorum ya.
Şu mübarek elini bir uzatsana.
Ay ben bunu anlamıyorum.
Ya hastayım dedin ya, ben sabahları üşütüp kalkıyorum hastayım diye.
Fark etmez. O anlamda değil.
Ben seni bir
Yalnız biraz masaya da dikkat edersek
Yavaş.
ben seni
Masaya dikkat.
canlı yayın devam ediyor. Sürekli bir aksiyon var.
abi adam vurdu masayı biz.
Babacım ne olacak ya?
Ya siz oradan kalkıyorsunuz ya siz oradan
Olsun kardeşim.
E tamam da adam küt diye masaya
kalkıyorsunuz.
Ama ne?
vurdu. Bizim kimin kabahat oldu şimdi?
Yani yeter ya. Mesela her yerde bu Fenerbahçe olur mu ya?
Ben sana bir